Hem salondaki arkadaşlara hem de online'dan bizi izleyenlere merhaba demek istiyorum. Şuradan geçersem zannedersem kendi sayfalarıma geleceğim. Paylaştıkları üzere ETİ'de çalışıyorum. Tüketici ve Pazar Araştırmalar Departmanı'nı yönetiyorum. Bugün de sizlere tüketici davranışlarındaki ve medya tüketimindeki alışkanlıklardaki değişimlerden bahsetmek istiyorum. Bunu hazırlamak için ilk önce birçok birlikte çalıştığımız ajanstan bana yardımcı olmalarını istedim. Ve de konuya girmeden ilk önce aslında size ihtiyaçlardan, motivasyonlardan başlamak isterdim. Ama Murat Bey'in de sizlerle paylaştığı gibi tüketici davranışlarını aslında şekillendiren en önemli değişim bizim için hayatımızda sadece Türkiye'de değil dünyada da enflasyon oldu. Benim de ilk slaytımın gördüğünüz gibi başlığı enflasyon. Bu enflasyon bize neler getirdi? Dünyada hızlı tüketim pazarı nasıl değişti diye bakarsak Hindistan ve Çin gibi biraz demografisi, dinamikleri dünyanın diğer gelişmiş ülkelerine göre farklı olan coğrafyalar dışında aslında pazarın yükselen fiyatlarla büyüdüğünü, hacimsel büyümenin, tüketime dayalı büyümenin daha sınırlı olduğunu görüyoruz. Peki Türkiye'de durum nedir diye baktığımızda hızlı tüketim malları, FMCG sektörü artık 800 milyar liraya gelmiş durumda ilk 6 ayda. Nisan verilerine göre %85'lik bir geçen seneye göre büyüme var. Ne kadarı hacimden geliyor diye baktığımızda bireysel tüketimde, yani alınan paketlerdeki değişikliklerde de yine %12'lik bir büyüme var. Evet, bazı temel ihtiyaçlarda almaya tüketici devam ediyor. Ipsos hane tüketim verilerine göre son 4 senedir ilk defa alışveriş sıklığının azalmadığını görüyoruz. En çok mesela gıdanın altında atıştırmalığın büyüdüğünü görüyoruz, içeceklerin büyüdüğünü görüyoruz. Son dönemde yine biraz saç, kişisel bakımın büyüdüğünü görüyoruz. Aslında bu yükselen fiyatlar, Murat Bey'in de belirttiği gibi bizim artık hayatımızın bir parçası olmuş durumda ve tüketicinin beklentisi zaten bu krizin ve fiyatların devam etmesi yönünde. Zaten size salonda sordu ve el kaldıranlarla aslında burada Ipsos araştırma verilerinin de birebir aynı olduğunu görüyorsunuz. Kırmızımı göremiyorum, pardon. 2022 yılından beri yapılan araştırmada Ipsos tüketicilere şöyle bir soru soruyor. Türkiye'de yaşanan bu ekonomik krizin ne kadar zaman sürmesini bekliyorsunuz diyor. Maalesef 3 sene ve üzerinde devam edeceğini söyleyenlerin oranı burada gördüğünüz gibi 2022'ye göre devam ediyor. Sizler de zaten toplumla birlikte aynı fikirde olduğunuzu ellerinizi kaldırarak belirttiniz. Peki artan bu ekonomik zorlu şartlarla tüketicinin en büyük endişeleri nedir diye baktığımızda artan gıda fiyatlarının, geneldeki gidişatın ve barınma kostundaki fiyatlarındaki artışların tüketicilerin en büyük endişesi olduğunu görüyoruz.
Yine Ipsos'un yaptığı bir araştırmada mesela bizim gibi özellikle beyaz yakalıların ya da genç beyaz yakalıların büyük şehirlerde yaşayan yarısından fazlasının neredeyse maaşının yarısı veya daha fazlası kira giderlerine gidiyor. Bununla birlikte artık bu zorlaşan şartlarda %13 de olsa geçen senelere göre artan bir kesim için temel ihtiyaçlarını dahi karşılayabilme endişesi artık hayatlarımızın bir parçası diyebiliriz. Peki bu zorlaşan şartlarla tüketici harcamalarını nasıl değiştirecek diye baktığımızda tüketiciye nerede harcamalarınızı benzer tutarsınız, nerede azaltmayı planlıyorsunuz, nerede daha çok harcayacağınızı düşünüyorsunuz diye sorulduğunda aslında burada gördüğünüz gibi sağ tarafta temel ihtiyaç dediğimiz barınmadan biraz evvel bahsettik. Yine ulaşım, gıdalar olsun, kamu hizmetleri olsun gibi alanlarda tüketiciler daha çok harcama yapma beklentisi içinde. Peki bu artan harcamalarla tabii bir taraftan da bazı kısıtlamalar yapacak. Nerelerden kısmayı düşünüyor diye baktığımızda özellikle dışarıda yemek yeme, ev dışı eğlence ya da kendine giyim kuşam harcamalarında bazı kısıntılar yapmayı planlıyor ve yaptığını görüyoruz. Peki bu artan fiyatlar ve artan fiyat hassasiyetiyle tüketici davranışları nasıl değişiyor diye baktığımızda tüketicinin farklı çözümler bulduğunu görüyoruz. Bazılarında aldığı paket boylarını değiştirebiliyor, markalar arasında farklı seçimler yapabiliyor, ürünlerde ikame ürün kullanımına gidebiliyor. Bugün kırmızı et mesela aramızda tüketen kişilerin sayısında ciddi oranda azalmalar olduğunu biliyoruz. Azaltıyorlar, yerine ikame tüketimde bulunabiliyorlar. Beyaz et tüketebiliyor. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı tüketimi olduğunu görebiliyoruz. Bunların dışında gittiğimiz mağaza sayısı da etkileniyor. Yani tüketici en akıllı çözümü yapabilmek, değeri yakalayabilmek adına 2020 yılında bunlar Ipsos'un Shopper araştırmasının sonuçları. 2020 yılında ortalamada 2,5 mağaza gezerken bir kişi bugün hızlı tüketim mallarında yaptığı mağaza sayısı 3,4'e çıkmış durumda. Peki değer arayışında başka neler var? Eskiden indirim marketleri dediğimizde tüketiciye en uygun fiyatlı ürünleri sunan kanallar olarak karşımıza çıkıyordu. Bugün neredeyse hemen hemen herkes indirim marketlerinde alışveriş ediyor. Ama ne değişti diye bakarsak Ipsos'un kurguladığı bir analiz var. Hızlı tüketim mallarından 20 üründen oluşan bir kurgu sepet oluşturduğumuzu düşünelim. 2022 yılında biz diğer marketlerden bu sepeti aldığımızda 100 ödüyorsak indirim marketlerinde aynı sepete 79 lira veriyorduk. 2023 yılına baktığımızda aradaki farkın daraldığını görüyoruz. Yani diğer marketlerden de alsam, indirim marketlerinde de benzer ürünleri kurgulamış olsaydım aradaki fiyat farkının azaldığını görüyoruz. Bu da indirim marketlerinin fiyat avantajının bir yerde tüketici tarafında kaybolduğunu gösteriyor. İndirim marketleri her ne kadar Türkiye genelinde büyümeye devam etse de genel olarak hem indirim marketlerinde hem de Türkiye genelinde tüketicinin daha değer atfettiği markalı ürünlerin büyüdüğünü görüyoruz. Bunun dışında farklı değer arayışları da karşımıza çıkıyor. Mesela robot süpürge. Aslında karşımıza bunlar pahalı ürün kategorisi olarak çıkabilir. Ama karşılığını aldığında tüketiciye değer kattığı için tüketici temizlik yapmak ya da evine birini temizliğe çağırmak yerine robot süpürgeyi alıyor. Onu sabah kuruyor işe giderken belki evi temizleniyor. Sahiplik oranı artık %14'lere çıkmış durumda. 2021'e göre 6 puan artış göstermiş. Keza dışarıda yemek yemekten eve yemek siparişinin azaldığından bahsettik. Gördüğünüz gibi air fryer sahiplik oranı, zannedersem aranızda da air fryer sahibi birçok arkadaş vardır. %20'lere çıkmış durumda. 2021'e göre 17 puan artmış. Yine kahve makinesi. Dışarıda yemek yemeyi azaltıyoruz dedik ama özellikle gençler arasında hala da dışarıda kahve içmek büyük zevklerden bir tanesi. Ama bunun dışında artan kahve fiyatlarıyla tabii ki evde güzel bir kahve makinesi sahip olmak, onu termosunuza koyup dışarıda bu zevki yaşayabiliyor olmak da bulunan çözümler arasında. Sahiplik oranı %55'lere çıkmış durumda, 21'e göre 9 puan artmış. Keza yine bakımlı Türk kadını diyelim ya da gençler saçını tekrar şekillendirmeye devam etmek istiyor ama kuaföre gitmek yerine zaman zaman bu işi evde yapabileceği şekilde kendisi %33 artık bir saç şekillendiricisi sahibi, 2021'e göre ciddi oranda artış göstermiş. Özetle artık karşımızda araştıran, promosyon takip eden, fırsatları yakalayınca da sepetini büyüten, hayatını kolaylaştıran ve en önemlisi kendisine değer katacak ürünlerin peşinde olan bir tüketici var diyebiliriz. Peki markalar neler yapabilir? Bu trendlerden biraz bahsederken markalar olarak, iletişimciler olarak bizler neler yapabiliriz? Biraz onları paylaşmak istiyorum. Artan fiyat hassasiyetiyle markalarınızın değerini tüketiciye anlatmak, marka değerinizi yükseltecek iletişim kampanyaları yapmak eskisinden de daha önemli diyebiliriz.
Mevcut tüketiciniz evet var ama markaları büyütebilmek, farklı deneyimler yaratabilmek adına yeni tüketicilere ulaşmak da yine her zamanki gibi çok memnun. Önemli. Hepimizin bildiği gibi aslında işin olmazsa olmazı zaten bu kaotik ortamda ilk akla gelen marka olmak, tüketicilerin satın aldığı ortamlarda gerek mağaza içinde olsun, gerek online ortamlarda olsun onlara görünür olmak çok çok önemli. O yüzden kendimizi markalar olarak hatırlatmamız önemli diyoruz. Peki hayatımı kolaylaştırsın, bana keyifli anlar hissettirsin dedik. Neden? Çünkü bütün o paylaştığınız ekonomik zorluklar, enflasyon beklentisi, krizin devam etmesiyle birlikte aslında hem dünyada hem de Türkiye'de mutsuz bir tüketiciyle karşı karşıyayız. Ipsos'un globalde yaptığı mutluluk araştırmasına göre son 13 yılda dünyada bir aslında mutsuzlaşma trendi görüyoruz. Ve maalesef bizim Türkiye olarak bu dünya ortalamasına göre neredeyse 10 puan, 10 puanın üzerinde bir farklılaşmayla sadece %69, 59 mutluyum ya da çok mutluyum diyor. Maalesef 30 ülkeye bakarsak en mutsuz 5 ülkeden biriyiz. Peki mutsuzluğumuz nereden geliyor diye bakarsak zaten hepimizin de hissettiği ya da bildiği gibi özgür hissedememek, yaşam koşulları, paylaştığımız gibi ekonomik zorluklar ya da genel finansal durumumuz bizi mutsuzluğa sürüklüyor. Bu mutsuz halimiz neden önemli? Çünkü bazıları marka seçimlerimizi, tüketimlerimizi de şekillendiriyor. Mutsuzluğumuz artık biraz ruhsal sağlığımızı tehlikeye atmış durumda. Burada Dünya Sağlık Örgütü'nün yaptığı araştırmalara göre her 8 kişiden birinin aslında dünyada da mental sağlık bozukluğu yaşadığını görüyoruz. Jenerasyonlar nezdinde de baktığımızda da ister Z kuşağı olsun ister Y kuşağı olsun yine neredeyse %40'ımız stres ve kaygı yaşadığını söylüyor. Future Bright'tan Akan Abdullah'ın toplumsal dönüşüm araştırmasını sunarken verdiği bazı rakamlar vardı. Türkiye'de resmi verilerin ötesinde her 10 kişiden 6'sı bugün antidepresan kullanıyor diyor. Bazı yerlerde maalesef önce olan bir ülkeyiz. Antidepresan kullanımımız da çok çok yüksek. 2010 yılına göre bu rakam neredeyse %80 artmış durumda. O yüzden dünyada da ve Türkiye'de de artık insanların markalardan da biraz kendini daha iyi hissettirici, mental sağlığına da fayda sağlayacak ya da çaba göstermesi konusunda beklentileri var diyebiliriz. Neler yapabiliriz?
Ürün tasarımlarımızda belki daha çarpıcı renkler, görsel efektler veya sesler kullanarak biraz onların dikkatini çekmeye ve de yükseltmeye çalışabiliriz. Onlara unutulmaz, kendilerini iyi hissettiren anlar, deneyimler yaşatacak markalar ya da servisler sunmaya ve tüketicilerimizle daha güçlü bağlar kurmaya çalışabiliriz. Hayatlarını kolaylaştıracak ürünler veya servisler tasarlayabiliriz. İletişimlerimizde de yine daha sonra da paylaşacağım, birçok yerden karşımıza çıkıyor. İletişimde de tüketiciye kendini iyi hissettirmek, oralarda biraz keyifli anlar yaşatabilmek önemli. Bunun dışında birçoğunuzun farklı kaynaklarda duymuş olabileceği gibi yaşlanıyoruz. Dünya yaşlanıyor. Aslında bu sadece çocuk ölümlerinin önlenmesinden değil, her farklı yaş aralığında yapılan gelişimlerle aslında dünyada ortalama yaşam süresi uzuyor. Bu aslında pozitif yerde. Türkiye'de de bizim bugünkü yaşam süre beklentimiz 80 yaş civarında. 2100 yılında daha da uzaması bekleniyor. Peki yaşlanıyoruz ama bir yandan da metropollerde yaşıyoruz. Metropol sayısının Türkiye'de artması bekleniyor. Şehir yaşamı fiziksel hareketimizin azaldığı, bir yerde obezitenin arttığı, kilo alımının olduğu, biraz evvel bahsettik bunlarla gelen mental sağlığımızın etkilendiği bir hayatın içindeyiz. Yaşlanıyoruz ama aslında sağlıklı yaşlanmak istiyoruz. Kantar Medya'nın yaptığı bir TGI araştırması var. TGI verilerine baktığımızda evet görüyoruz ki pandemiyle giren hayatımıza bir spor vardı. Sadece %18'lik, %20'lik bir kesim için neredeyse bu düzenli spor alışkanlığı devam ediyor. Yine belli bir kesim için %35'ler 40'lar civarında insanlar kendini daha iyi hissedebilmek için, daha genç gözükebilmek için bazı ürünler kullanıyorlar. Güzellik bakım ürünleri kullananlar var. Cilt bakım ürünleriyle daha genç gözükmesini sağlıyor. O yüzden onları kullanıyorum diyenler var. Yaşlanıyoruz demiştik. Aslında genç tanımı değişiyor. Yeni bir tanım ortaya çıktı. İnsan ömrü uzadıkça genç tanımı değişiyor. Akan Bey buna kıdemli gençler dedi. Aramızda artık kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. 38 ve 50 arasına artık orta yaş demiyoruz, kıdemli gençlik diyoruz. <laughs> Kıdemli gençlikten bahsettik. Peki bir de bakalım gerçek gençlerde durum nedir? O şeylerden, tüketimden bahsettik. Cilt ürünleri kullanıyoruz, saç ürünleri kullanıyoruz, spor yapmaya çalışıyoruz, sağlıklı yaşam. Aslında burada Paylaşmak istediğim sizinle çok küçük yaşlarda artık saç ve cilt bakım ürünlerinin tüketimi başlandı. Dünyada bu alfa annelere sorduklarında ya da ebeveynlere çocuklarınız için neler alıyorsunuz diye artık böyle ele gelebilecek bir kesim onlara saç, cilt bakım ürünleri aldığını söylüyor. Böyle bir genç jenerasyon geliyor. Peki Türkiye'de gençler neler yapıyor, neler harcıyor, nasıl vakit geçiriyor diye baktığımızda SIA araştırmanın yaptığı bir genç araştırması var. 15-24 yaş arası gençlerde tüketim alışkanlıklarını soruyor. Maalesef ülkemizde yaşadığımız ekonomik zorluklar gençleri de etkiliyor. Evet, burada da dünya ile bir şekilde görüyorsunuz. Onlar da kozmetik ürünleri alıyorlar, aksesuarlar alıyorlar. Ama buradaki harcamalarını azalacağını düşünenlerin oranı yine ele gelir şekilde neredeyse %40'ı bu konularda yaptığı alışverişlerini maalesef ekonomik şartlar sebebiyle mecbur kalmadıkça alışveriş yapmamaya çalışacağım. İşte artık eskisi kadar alışverişlerden zevk alamıyorum diyor ve hızlı tüketim mallarında gördüğümüz o promosyon ve kampanya takibi yine gençlerde de devam ediyor. %40 promosyon ve kampanyaları yoğun bir şekilde takip ediyorum diyor. Peki gençler nasıl zaman geçiriyorlar? Baktığımızda çoğunluk internette geziyor. Zaten bu bilgiler sizin de tüketici olarak ya da gençlerle etrafınızda gözlemlediğiniz veriler. Arkadaşlarıyla vakit geçiriyorlar. Bir grup bu dönemin de getirdiği şeylerle, turnuvalarla maç izleyenlerin oranında artış var diyebilirim. Her ne kadar güzel bir oran. Umarım sadece beyana dayanmıyordur. Müzik ve kitapta da bunu görüyoruz ama müzik ve kitap dinleyerek, kitap okuyarak vakit geçiriyorum diyenler de yüksek. Şimdi kıdemli gençlerden bahsettik. Bir de gençlerden bahsettik. Markalar için tüketim tarafına da baktık. Burada yapılan bir araştırmaya göre Holon Partners'ın makalesinde buldum. Marka bağımlılığı ya da satın alma gücü olarak baktığımızda tabii ki 30 üzeri tüketicinin, yani kıdemli gençlerin aslında marka bağımlılığının ve de satın alma gücünün daha yüksek olduğunu düşünüyoruz, görüyoruz. Peki biz markalar olarak ne yapabiliriz? Ürün ve servislerimizi geliştirirken sadece belli yaş grupları için değil, bu uzayan yaşam dönemini düşünerek farklı yaş gruplarına hitap edecek ürünler ve servisler oluşturmalıyız. İletişim kampanyalarında belki çizdiğimiz 50 yaş üstü prototipleri bir daha gözden geçirmeliyiz. Çünkü unutmayalım, artık gençlik tanımı değişti. Onlar orta yaş değil, kıdemli gençlik. Yaşa uygun mecra, Instagram, influencer seçimi unutmamamız gereken bir şey. Evet, genç bir kitle var, alışverişçi ama yaş gruplarına göre sorumlu iletişimi mutlaka aklımızda bulundurmalıyız. Sağlıklı yaşlanmayı Mümkün kılabilecek ürünler, servisler sunmalı. Paketlerimizde de bu farklı yaş gruplarını göz önünde bulundurmalıyız diyoruz. Ben bugün sizlere biraz tüketici tarafında değer arayan tüketicilerden, keyifli kaçamaklardan, hayatı kolaylaştırmadan, sağlık sadece fiziksel sağlık değil ama ruh sağlığından ve de gender fluid diyorduk. Belki aslında age fluid bir topluma gidiyoruz. İşte kıdemli gençlerimiz var, gençler var. Bunları düşünerek ürün ve servislerimizi şekillendirelim diyorum. Bugün özellikle AI ya da sürdürülebilirlik konusuna değinmedim. Zannedersem birçok farklı yerden bunları zaten çok daha derinlemesine duyuyoruz. Tabii ki tüketici değer arayışında da genç nesil de AI'yı kullanmaya devam ediyor. Eminim birçoğunuz ChatGPT'yi kullanıyorsunuz, çocuklarınız kullanıyor. Öbür taraftan sürdürülebilirlik tarafına baktığımızda zannedersem bu konuda birçok yapılan konferans ve planlananlar var. Tüketici yine en çok nerede karşılık buluyor dersek, ekonomik fayda sağlayan, işte su tüketimini azaltan vesaire sürdürülebilirlik alanlarında da daha çok karşılık buluyor diyebiliriz. Çok hızlı medya tüketimine geçiyorum. Medya tüketim alışkanlıklarına baktığımızda sizler zaten uzmansınız, o yüzden buraları hızlı geçeceğim. Sosyal medya yatırımları olsun, dijital tarafta olsun yatırımlar artıyor ve televizyonu geçmiş durumda neredeyse ama bir başka dikkat çeken şey perakende medyasının çift hanelerle büyümesi ve 2024 yılından sonra neredeyse televizyon yatırımlarını geçme beklentisi. WARC'ta yazılanlar oydu. Peki neden diye baktığımızda aslında bugün neredeyse hemen hepimizin akıllı cep telefonu var. Burada Kantar Medya'nın rakamlarına baktığımızda TGI'den %95'in artık akıllı cep telefonu var. 3 kişiden biri de çevrim içi kanal aboneliğine sahip. Tüm bunlar varken en çok hangi mecraları kullanmaya devam ediyoruz diye baktığımızda televizyon tabii ki hepimizin yine en çok maruz kaldığı mecra. İnternet kullanımının arttığından bahsetmiştik. Bir de dikkatinizi çekmek istediğim online müzik ve radyo var. Online müzik artıyor. Radyoda geçirilen vakit, radyoya maruz kalanların sayısı artıyor. Her ne kadar diğer mecralara göre az olsa da bağlı bir kitlesi var. Yani burada TGI verilerine göre radyom arabada hep açık diyen bir %40'lık grup var ki bunlar pandemi öncesine göre 20 puan artmış durumda. İzleme şekli de televizyon karşısında olmaktan televizyon ve diziler, filmler için ya da içerik için biraz daha dijital ortamlara geçiyor diyebiliriz.
Hızlıca verilerin üzerinden geçmeyeceğim. Eminim hepinizin çok aşina olduğu veriler. Ekonomide belki o kadar başarılı değiliz ama izlenme saatlerinde dünyayla yarışıyoruz. Hatta bazı konularda önündeyiz. Gördüğünüz gibi internet kullanımında neredeyse günde 7 saatimizi ortalama internette geçiriyoruz. Peki hangi mecralar diye baktığımızda Instagram ve YouTube açık ara önde gidiyor. Instagram kullanımımız dünyaya göre neredeyse 2 katından fazla. Gerçekten Instagram için yaşıyoruz <laughs> diyebiliriz bazı insanlar için. YouTube dışındaki diğer mecraların hem penetrasyon hem de erişim tarafında arttığını söylemek mümkün önceki döneme göre. Peki gençler tarafında bakarsak farklılaşan bir durum var mı? Hayır, yok. Gençler de yine en çok YouTube'u kullanıyorlar. Netflix'ten içerik izliyorlar. Sosyal medyada nerelere kullanıyorlar, nerelerde vakit geçiriyorlar diye bakarsak yine Instagram ve YouTube tarafı en çok vakit geçirdikleri alan. Son olarak reklamlar ve reklamlara karşı tepkileri sizinle paylaşmak istiyorum. TGI verilerine baktığımızda aslında reklamlardan biraz sıkılan, çok fazla reklama maruz kaldığını düşünen bir tüketici var. Ama biraz da bize bir tüyo veriyorlar. Reklamların eğlenceli olması gerektiğini düşünüyorum diyenler. Az da olsa bir artış gösteriyor ve %42 oranında. Bunu göz ardı etmeyelim. Demin de bahsettiğimiz gibi insanlar keyifli anlar geçirmek istiyorlar ve reklam bunlar için bir vasıta. Bir diğer dikkatinizi çekmek istediğim unsur reklamlarda kadınların basit gösterildiğini düşünüyorum diyor. Aramızda Ayşen de var, birçok arkadaşımız da var. Sizlere sormak istiyorum. Unstereotype Alliance'ı bilen aramızda kaç kişi var? Okey, harika. Daha da çok umarım bunun bilinirliğini artırırız. Biliyorsunuz Reklam Verenler Derneği'nin UN Women'la başlattığı Unstereotype Alliance projesi de reklamlarda cinsiyet eşitliği konusunda çalışıyor. Tüketici de aslında bunun bir karşılığı olduğunu görüyoruz. Sizlerden marka ve iletişimciler olarak ricamız bu konuya eğilmeniz. Ve de son olarak demek istiyorum ki sadece akıllara değil, akıla ve kalbe aynı şekilde tüketicileri çekmek için hitap etmeye devam etmemiz gerekiyor. Sonuçta günün sonunda hepimiz birer tüketiciyiz. Çok teşekkür ediyorum.